Örneğe koyacağımı deyince şapkasını çıkarmış kocası. İşte benim şu şapka kenarından ediverdim.
Hemen o anda isim konulmuş.
Şapka kenarı olmuş yani.
<laughs> Çok güzel.
Çok yani sağlıklı bizim çoraplarımız.
Evet.
Çocuklara bilhassa okula giderken filan uzunca örülür.
Hı hı.
Çizmeyi bile geçer dize kadar giydirilir. Yaşlılar çok giyer. Şimdi gençler pek giymiyor.
Hı hı.
Çok sağlıklı ve çok sıcak tutar yani. Her zaman öreriz.
Evet. Hı hı.
Daha çok, daha da yaşlılarımız.
Kaç günde bitiriyorsunuz bir çorabı?
İyi ören, hızlı ören bir teki bitirir. Günde bir tek bitirir. Daha bile fazla örenler olur.
Hı hı.
2 günde örer. Genelde bir tek, yani bir çift çorap 2 günde örülür.
Bu örekemiz böyle sümek bunlar.
Hı hı.
Adı sümek. Bunu alır böyle örekeye takarız.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra bunlar iğlerimiz. Bu iğlerine iplerimizi incecik eğiririz.
Hı hı. İp haline geliyor yani.
Bunlar
Burada ip haline geliyor değil mi?
evet ip haline geliyor.
Hı hı.
Çift kat ipler oluyor bunlar. Bu fengerelerde tek oluyor.
Hı hı.
Onlar kalın halinde oluyor. Tek çorap.
Hı hı.
Bunlar çift kat çorap için bunlar kullanılıyor.
Çift katın özelliği ne?
O daha güzel, zarif oluyor, güzel oluyor.
Öyle mi?
Düğün çoraplarında oluyor. Çok kıymetli oluyor daha doğrusu. Çift kat olduğu için çok beğeniliyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Öyle.
Siz de mani biliyormuşsunuz çorapla ilgili. Söyler misiniz bize?
Eğir eğir ellerim, sündür sündür kollarım, düğündeki hallerim yine geldi başıma.
İndirin attan gıfım geldi. 40 çuval tiftik bana az gelir.
Az getir.
Satın nineciğim, Ayaş'ta en çok çorapla ilgili maniyi siz biliyormuşsunuz.
He. He.
Bize bir mani söyler misiniz?
Evet söyle. <laughs> Çorap ördüm büzecek, kalk gidelim gezecek. Gel de beraber oturalım, ilkbahardan güzecek. Çorap orada oraya.
Bir de burada kara çorapla ilgili bir hikaye varmış.
Kara herkesin içinde. He.
Kara çorapla ilgili bir hikaye varmış.
He.
Bunu da Satın Nine bilir dediler.
He.
Anlatır mısınız bize?
Anlatayım bakalım.
Hı.
Başı neyse işte aklımdan gitti. <laughs> Kara çorap örmezler, ördüğümü giymezler.
Evet.
Bu zalimin köyüymüş, istediğime vermezler. Tamam mı kal oh kızım, pek tere baktım gidiyorum ya. <laughs>
Peki ne demek, anlamı ne bunun?
Ne? Anamın ne kız istemiş memleketinde bir oğlanı.
Evet.
Emme onlar da tabii dolu kazan dolu kazanı coşar. Elin zengin kızını almışlar.
Evet.
O fakir kız kalmış güzelceciymiş de emme.
Hı hı.
Almamışlar onu. Ondan anamı bu.
Anlamı bu.
He, anamı bu.
Nermin Hanım, siz ne yapıyorsunuz?
Ben tiftiğin asıl özel şeyi taraması. Bu taraktan geçer. Yani şimdiki fabrikanın işlediği gibi eskiden böyle elle işlenirdi.
Evet.
Bunlar en önemli şeyleri. En güzeli tiftiğin böyle alınır.
Yani sümek haline tarakla geliyor önce, değil mi?
Evet, evet. En güzeli alınır, kötüsü altında kalır, atılır.
Hı hı. Hı hı.
Bundan sonra eğrilir artık.
Hı hı.
İp haline gelir.
Eskiyen çoraplarımızı ne yapmalıyız?
Eskiyen çoraplarımızı boğazından eskirse keserdik. Tekrar yeniden oradan aşlama denirdi ona.
Hı hı.
Biraz topuğundan falan delinir, böyle açılırsa o zaman da çitime denirdi. Onu tek şişle böyle dolanırdı.
Hı hı.
O şey olur. Eski çoraplarını çocuklar tabii eskiden hep tiftik çorap giyerdi. Dökmeciler gelirdi. Eskiden dökmeci denirdi. Dışarılarda kırık leblebi, sakız bir şeyler satardı. Çocuklar ayağından çıkartırdı o tiftik çorabı. Ona verirdi, leblebi alırdı, sakız alırdı. Bir de gelseler çıplak ayak. <laughs> Çorap nerede, dökmeciye verdim derlerdi.
Evet, işte çoraplar nasıl örülür? Nasıl başlanır örmeye?
Evet. Kısaca yapım tekniğinden söz etmek gerekirse çoraplarımızı bir boğazdan başlarız.
Evet. Evet.
Ve bunlar çeşitli biçimlerde olur. İşte eğri şemsiye, iki düz iki ters, bir yüz bir yüz gibi, bir ters gibi. Bir başka başlama yöntemimiz de burundan başlamadır. Burundan başlayarak çorabı boğazda bitiririz. Ya boğazdan başlanıp burunda bitirilir, ya burundan başlanıp boğazda bitirilir.
Hı hı. Eldiven de yapılıyor.
Evet.
Eldivenler daha zor gibi sanki yapılması, değil mi? 5 tane parmak, her biri ayrı ayrı.
Beş tane.
Nasıl örülüyor? Anlatır mısınız?
Eldivende genelde boğazdan başlama söz konusudur. Önce lastik kısmı yapılır.
Hı hı.
Şemsiye diye de adlandırdığımız kısım. Çoraba koyduğumuz her örnek el ayasını oluşturacak biçimde yerleştirilir ve tek tek parmaklar açılarak eldiven tamamlanır.
Çorapla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yani çorap deyince ne ifade ediyor sizin için? İnsana aynı zamanda sabır aşılanıyor. Yani o sabrı öğretiyor. Sevgilisi askerdeyse sevgili bekleniyor. Oğlu yoksa oğul bekleniyor. O sabır öğretiliyor, değil mi? Sizin için ne ifade ediyor? Neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Çorap benim için bir defa ilçemizde yaygın olarak yapılması keyif verici diye düşünüyorum. Nedeni işte biraz önce söylediğimiz gibi ham maddenin çokça bulunması ilçede. Diğeri Anadolu kadınının üzerinde her türlü işte özlemi, sevgiyi ifade, yansıtabildiği örnekleri uyguladığı ve işte artırma ve eksiltmelerle ajurları oluşturduğu benim ilçeme özgü çoraplarda bu böyle. Bu nedenle heyecan veriyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu çalışmalar Türk kültürüne katkıdır diye düşünüyorum. Özellikle televizyon programları ve işte basılı yayınlar. Çünkü halk bilimsel içerikli bu çalışmaları yapmak hepimizin görevidir diyorum. Çünkü gelecek kuşaklara ancak biz böyle bir miras bırakabiliriz.
Burada Ayaşlı kadınlar bir araya gelip çorap ördüklerinde buna türküler de eşlik ediyor.
Ayaş yollarından aştım da geldim, boyumu boyuma ölçtüm de geldim. Boyumu boyuma ölçtüm de geldim. Güzeller içinden seçtim de geldim. Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Seviyorum diye.
El sanatlarımızın her alanında olduğu gibi örgü çorapta da incelik ve duygusallık ön plana çıkmış. Duygular, düşünceler, ayrılıklar, sevdalar, kavuşmalar kibarca motiflerde şifrelenmiş. Tamam. Bunu böyle çevirerek başlıyorum ama değil mi? <laughs> Ama bu çok inceldi şimdi, ne olacak? Bu tarafa şey yapacağım değil mi? Yani bu yöne değil, bu tarafa. Aa, korktum.